Hepinize merhaba arkadaşlar. Geyik yapıyordum. Evet. Şöyle. Bugün sizlerle Shards of War oynuyoruz. Çekirdek. Tabii ki de çekirdek cezalı değil. Bantım var burada. Bant. Hatta. Bakın şöyle. Bantım var. Yanımda kimse yok. Sıkıcı olacak biraz. Ben sıkıcı yapmam. Ben konuşuyorum. Sıkıcı yapmam videoyu. Her öldüğümde yüzüme bant yapıştıracağım. Abi ban yemişim. Herkes bot şu anda. Oynayacağım oyunda herkes bot olacak çünkü ban yedim. Haberim yok. Şimdi dur. Bu kim? Yeni karakter mi? Vektör. Bilmiyorum. Puslar yok. Ben denedim. Ben puslarla kötü oynuyorum. Yeniliklere açık biri olduğum için seni seçeceğim. Kapan ani hasar. Bu. Evet. Oyunun Türkçesi yok daha ama yakında çıkarırlar diye düşünüyorum. Abi, videoda çekirdek çitliyorum. Nasıl bir kafam var benim. Neyse bırakayım şunu. Yükleniyor şu an arkadaşlar. Kesin biri LOL çekin diyecek ama ben de diyeceğim ki ben LoL'de çok noob'luğumu görmeyin sonra dalga geçersiniz diyeceğim. Ve çekmeyeceğim. Abi hala çitliyorum. Olsa videoyu kapatıp dişçiye gider. Tabii ki de gitmezdim. Kendi kendine geçsin diyecektim çünkü. Dişçi de iğne acıtmıyor. Ama dişi öyle bir söküyor ki.
How many levels are there in this game?
Bu oyunda kaç levelsin diyor. Mal. Bu ne ya? Abi bu ne? <laughs> Manyak. Boşluk. Ha bak bu güzelmiş. Bu. Pış, bu da güzelmiş. Gidiyor muyuz gençler? Lazer ışınım var. Beni takip edin baby. WASD ile oynanıyor.
Arkadaşlar bir gün bu videoları izleyeceğim ve ben bu videoları çekerken ne küçükmüşüm diyeceğim. Çok gerizekalı görünüyormuşum diyeceğim. <laughs>
They're only bits of coal. A bullet.
Vaa, hadi ölelim. Düş düş action. Hiçbir şey olmadı ki. Bakın arkadaşlar, en sevdiğim yanı. Vur beni. Vur abicim. Ana ben kaçayım. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Benim hayatımda asla yapmayacağım bir şey aslında bu ama yaptım.
Tower is under attack.
Ne söyleyeyim mi? Futbola yazıldım. Abi tabii basketbol koçum beni basketboldan soğuttuğu için ben de futbola geçtim. Hatta goley. Goley. Çekerim size goley bir tane. Bir goley çekerim, hepiniz geberirsiniz. Goley, oley hepsi aynı şey sonuçta. Disco, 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 disco. Oh yeah baby. Ciddi misin?
An allied tower is under attack.
Geber. Gel vur. Vurma. <laughs> Abi CRLT'ye basıyor. Tabi aslında kanalımız bir Minecraft kanalı olduğu için. Geber. <gasps> Geber dedim, o beni gebertecekti. Ağzımdan adamı görmezden geldim ve bir şey yapmadı bana. Aman boş ver ölelim. Ne korkuttum değil mi? Gelin ejdere dala. <laughs> Öleceğim ya. Malım ben. Tabii ki de mal değilim arkadaşlar. Hatta hepinizden daha yok. Yok, onu dersem kırılırsınız ve benim kanalımdan abonelikten çıkarsınız. O yüzden demeyeceğim.
An allied tower is under attack.
Ve sizi kırmak istemiyorum. Çünkü siz gerçekten benim dostlarım gibisiniz. Yani ben öyle... Ya benim zaten para için video çekmiyorum. Çünkü para için video çekmesini bilmiyorum. Evet. Aslında biliyorum. Ama işte onun için kredi kartı ya da ininal kart lazım. Kredi kartına babam izin vermez. İninal kartına yine babam izin vermiyor almama.
An allied tower is under attack.
Yoksa alırım, oyun satın alırım. Steam'den falan. Ya da paralı bir şeyler alırım oyuna. Çünkü yani o oyunlar artık parasız oynanmıyor gençler. Minecraft'ta bile para yatırmak lazım. Serverlarda. Gel beni vur. Ben çok malım ya. Geber. Geber.
A new item has been unlocked.
Güzel.
An allied tower is under attack.
<laughs> Havayı vuruyorum. O benim adamım, çalma. Ben öldürdüm. Zel sen de gel. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Sen de. Gebersene. Ya geber. Ölmüyor.
Double kill.
Abi ölmüyor. Öldüm.
Next time, try Shift Delete.
An allied tower is under attack.
Şöyle. Hatta dur. Durun arkadaşlar şöyle. Güzel bir tane. Oldu mu? Vallahi bence güzel oldu. <laughs> Fazla gülmeyeyim de çıkar sana. La yapışsana. Katlanmış. <laughs> Videoda yaşadığımız soruna bak. Yenisini yapayım. Bu olmamış. Bunun zamanı geçmiş. Rahmetli. Rahmetlinin son sözleri. Acaba çatıdan atlasam ölür müyüm? <laughs> Şöyle burnumu yapayım, burnumu. Oha diyorum, ha özeniyorum şu an arkadaşlar ve burnumu yapıyorum. Oha diyorum. Efendim? <laughs> Taner abi ben senin hayranınım.
An allied tower is under attack.
Seninle tanışsam güzel olur yani. Dur. Yapışmıyor işte öyle. Abi ben dişimi fırçaladım ya. Dur, gerçekten çok merak ediyorum. Bu sefer ne düşecek oraya? <laughs> Çok komik bir yetenek. Bu sefer peki? Abi piyano düşüyor. Bu ne ya? <laughs> Halim çok... Dur, orada adam var. Ben o adamı... Oğlum şu yetenek çok güzel. Oha. Abi yalnız bir sürü şey koymuşlar ha düşürmek için. Ya zaten klavyemin başındayım. Ne ban yemesi? Zaten bandayım. Abi çok güzel olmuş ya. Ya süper olmuş. Çok beğendim. Uzun zamandır da Shards of War oynamadığım için özlemişim oyunu. Sesim çok komik çıkıyor biliyorum ama idare edin siz de. Şöyle geberin hepiniz. Geberin. Kaç, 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 kaç.
Gidelim şuradan can alalım. Git.
An allied
Git.
I'm trying to free you.
tower is under attack.
Ay çok komik gözükmüyor muyum? Dur, kaç kere öldüm? Bir. Bir kere de öldürdüm. Şu an oyundaki en kötü kişiyim.
A new item has been unlocked.
Çünkü güzel karakter seçmedim. Şunu öldüreyim. Ulti atarım sana. Güzel. Lan ben öldürdüm onu. Bak şimdi. <laughs> Çok komik olmuş yalnız ha. Hoşuma gitti. Bu da yeni karakter galiba. Evet yeni karakter çünkü önceden görmedim. Bu ne? Can transferine gerek yok. Evet, konuşurken çok komik oluyor ya.
An allied tower is under attack.
All codes can be broken.
Of. Abi ona ulti mi atılır? Mal mıyım ben? Aa, minyonu öldürdüm. Çok proyum. Kendimi tebrik ediyorum. Neyin kafasını yaşıyorsam artık.
I can't stop shooting.
At kafasına. Uuu. Minecraft'ın kafasını yaşıyorum arkadaşlar. Aklımda Minecraft var. Bir de gole. Gole çekelim mi?
An allied tower is under attack.
Çek. Tamam, kendinizi gebertin o zaman çekerim. O. Tabii ki de öyle bir şey yok. Hatta yarın gole çekeceğim de. Oğlum bu zararlı mıdır? Dudaklarım uyuştu da. Bir maç yapacağım. Ve hala o kadar çok ölmedim. Bu MOBA oyunlarının sırrı korkak olmak. O da bende çok olduğu için tabii Five Nights at Freddy's oynayan kişiler korkak. Benim gibi.
Like this, big brain.
Onun dördüncü hiç korkunç değil. Ağzım sulandı. <laughs> Salya. Wow, action, action, oh yeah baby. Oh yeah, oh yeah, tamam. Bizim sınıftakiler anlamıştır ne demek istediğimi. Tamam tamam. <laughs> Özellikle sıra arkadaşım izliyorsa. Yan komşum izliyordur. Çünkü o zaten abone. Lan!
An allied tower is under attack.
Git lan! Gelme! Geber! Bak çocuk. Ulti atarım sana. Geber. Kaçıyor.
A new item has been unlocked.
Kaçacak yerin yok baby.
Don't blame me. Blame whoever coded this.
Kaç lan kaç. Abi yok böyle şey ya. Öldüm. Bak şimdi bak.
Kulaklarıma kadar şöyle götüreyim. Ay bu ne ya? Baksana yüzüme. Güzel oldu, tamam. Ay kulağım çok rahatsız. Bak. Dudağım üşüdü.
An allied tower is under attack.
<laughs> Dudağım üşüdü. Mantığa bak. Dudağım üşüdü. Nasıl üşüsün ki? Ajan 002 konuşuyor. Evet. <laughs> Şöyle yapayım. Ajan 002 konuşuyor. Action over baby. Pış. Abi beni vuracağına benim minyonu vurdu. Fake'e getirdim.
Enough damage and a
Oğlum niye bana vermiyor? Yani LoL'deki gibi şey değil. Hileci değil bunlar. Onun LoL'e laf sokuyorduk hep birbirimize. Hem LoL anlayışım zaten laf sokmaktı. Herkesin LoL. Ne yaptım ben?
An allied tower is under attack.
Sonuna kadar savaş. Uy abi bu ne? He, ateş edemezsiniz oradan. Abi eşyaları almayı unutuyorum. <laughs> Abi sürücü geliyor bunlar. Yani sıkıysan vur hadi.
An allied tower is under attack.
Ulti basarım. <gasps> Uy ne yaptı o? Ulti mi? Kaç. Kaç. Beyze gel. La Beyze gidilmiyor. Sen kimden kaçıyorsun? Gel. Kız. Kız çocuğu gibi kaçarsınız zaten. <laughs> Üzerine piyano düştü.
A new item has been unlocked.
İşte kendi piyanomu kendime düşürdüm. Git piyanonu al. Abi piyanoyla niye oynamıyorsunuz? Benle oynuyorsunuz.
Enemy HQ is now vulnerable. An allied tower is under attack.
Burada video çekiyoruz. Biraz saygılı olun. Robot mobot demem, gebertirim hepinizi. Böyle yapsam. Yapamayayım. Dur biraz susayım da şuraya.
Uy. Sus bunu. Yok böyle şey ya. Yok böyle şey. Yemin ederim öyle şey değil. Yok. Geberteceğim ben sizi. Görürsünüz. Görürsünüz siz. Öldüreceğim hepinizi. Hepinizi öldüreceğim. Hem de hepiniz böyle ağlaya ağlaya kaçacaksınız. Anne anne diye kaçacaksınız. Hepiniz, hepiniz. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim. Geber. Geber. O neydi? O ne? Hepiniz. Geberin oğlum ya. Skype'tan biri arıyor. Belki de öyle bir şey yok. Oo, adamsın. Anlıyorsunuz bilmiyorum ama konuşuyorum. Kendi alemimde. Nasıl değil.
An allied tower is under attack. A new item has been unlocked.
Disco disco oy oy. <laughs>
An allied tower is under attack. Our HQ is now vulnerable.
There's still hope.
Evet. Aa, konuştum. Durun kapatayım.
An allied tower is under attack.
Neyse böyle idare ederiz. Çözülüyor yavaş yavaş. O kadar gevezeyim ki çözdüm. Abi ha böyle yürünüyordu değil mi? <laughs> Oyunu unuttum. Al işte patlatmışlar. Şuraya gideyim de biraz. Abi bu halime bir baksana ya. Bir de şu dudaklarım gıdıklanıyor. Bir de arkadaşlar az önce gülmüştüm. Orada niye güldüm? Adam yanından geçti, haberi yok. Rakip. <laughs> Yani dur, oraya bir şey düştü. Ya, abi çok komik yapmışlar. Çok sevdim ben bu karakteri. Hem kill'i de kolay. Abi ne kolayı. Ben Kalibre'de 7'de 7 kill alıyordum. Yani o kadar güzel değil. Ama fena değil yani. Komik. Sen kimden kaçıyorsun? Sen kimden kaçıyorsun? Ben de kalkan koymasını bilirim.
Kaç. Hadi gel beni öldür. Gel beni öldür. Sanki öldüreceğim.
Our HQ is under attack.
Ben kaçıyorum. Bana ne? Allah Allah. Saldırı altındaysa saldırı altında. Bana ne yani? Değil mi? Sanki ben sorumluyum sanki sen. Gel. Gel baby. Gel. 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 Abi oraya mı koyulur? Yağ satarım, bal satarım, olmazsa seni satarım. Abi. Ellerimi bağlayacağım.
Our HQ is under attack.
Bağlanır mı bu kadar kısa bantla? Bağlanmaz herhalde. Yüze bant yapıştırma cezalı olacak yani.
An allied tower is under attack.
Kaşlarıma yaptım. Dur de şöyle deneyeyim de dur. Burayı böyle çözeyim de.
Our HQ is under attack.
Öyle. Abi nasıl açıyorlar bunları hiç böyle yapmadan ki? Hiç anlam veremiyorum valla. Hiç anlam veremiyorum. <laughs> O çok komik olmadı mı? Hayatımda ilk kez bant yapıştırıyorum yüzüme.
An allied tower is under attack. Our HQ
Adam, abi adam bizim şeyimizde. Mal.
They're only bits of coal, the bullets and
Mal. Oğlum benim buradaki canım sınırsız bilmiyor mu? He geberdi. Kaç kilo aldım? 4 kere öldüm, 3 kere öldürdüm. Abi kalibre verin bana ya. Öldüreyim hepsini.
we're all being played.
Şey diyor. Oyunda kaç levelsin diyor ilk girdiğimde. Şu bizim karakter. Abi kim bize şunu ateş etti? Abi gözünü kırpınca bro. Böyle ses çıkıyor da ben duyuyorum çünkü kulağımda. Hareket ediyor mu bilmiyorum ama. Neyse anlamışsınızdır. Komik oldu. Beğendim. Abi dur. Şunu bir daha istiyorum. Ya abi bu ne? <laughs> Çok güzel ya.
No.
Bomba kurmuşlar. Patlaması gerekmiyor mu? Aa, gelin minyonlarla ejderhaya saldıralım. Böyle yapan bir mal var mıdır? Düşünsenize minyonla ejderhaya dalma. Geber. Abi çok güzel. Güzel. Bir minyon için nelere katlandım. Direkt vursam olmaz mıydı sanki? Olmazdı, böyle daha eğlenceli. Gelin minyonlar. Gelin küçük küçük.
Our HQ is under attack.
Bana ne? Bana ne üstün saldırı altındaysa, Allah Allah. Ben oyunumu oynarım. Geberelim. Ben yani bant yemeyeyim de ne olursa olsun yani. Bant yemek. Yani bant yapıştırmasın. Bant yapıştırmayayım da ne olursa olsun.
Our HQ is under attack.
<laughs> Abi çok güzel. Kaybettik. Neyse en azından kurtuldum. Arkadaşlar halimi çok merak ediyorum ama. Hatta ben bir aynaya bakıp gelsem mi? Aynam yok mu yanımda? Neyse videodan izleyelim. Şimdi bunları sökme vakti. 1, 2, 3. Aa, saçım. Saçım acıyor. 1, 2, 3. Of, çok kötü. Bu acıtacak. Bu acıtacak. Yok, bu acımadı. Bunlar da acımaz herhalde. Şurası biraz acıyabilir. Ama belki. Yok, bu da acımadı. Ah! Bu acıdı. Of. Tıraş oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandıralım. Hoşça kalın. Tamer Yeşil de atak. Neyse, ben kendi hareketimi yapacağım. Bay bay.